Merhabalar, bugün yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört Toyota bayisine geldim. Burada eski klasik Toyota arabalar var. Sergileniyor. Öyle. Güzel. Güzel bakılmış arabaya. Orada yeni arabalar var. Buranın başka bir şubesi daha var. Burada çok bir seçenek yok. Burada bulamayacağız aradığımız arabayı sanırım. Hyundai'da güzel bir seçenek vardı. Hyundai Elantra ödemesi de rahattı. Belki onu değerlendirebiliriz. Belki Toyota'nın diğer şubesine de bir bakabiliriz. Burada Toyota Prius var. Güzel araçlar. Diğer sıfır araçlar. Biz böyle büyük araba bakmıyoruz. Daha çok sedan bakıyoruz. Bugünlük Toyota gezimiz bu kadar olsun. Toyota'nın diğer kullanılmış araçların satıldığı yere geldik. Burada daha çok seçenek varmış. Burayı da bir gezelim bakalım. Toyota Highlander var burada. on dokuz bin dokuz yüz kilometrede. iki bin yirmi üç model, elli üç bin dolar. Burada iki bin on dokuz Kia Sorento var. kırk yedi bin üç yüz kilometre. yirmi iki bin dokuz yüz seksen dolar. iki bin yirmi Kia Sorento elli yedi bin üç yüz kilometre, yirmi üç bin dokuz yüz seksen dolar. Kia Sedona var. iki bin yirmi model, elli bir bin kilometre, yirmi yedi bin dokuz yüz seksen dolar. iki bin on dokuz Jeep Cherokee altmış beş bin iki yüz kilometre, yirmi altı bin sekiz yüz seksen sekiz dolar. iki bin yirmi bir Mazda kırk beş bin dokuz yüz kilometre, yirmi yedi bin doksan, yirmi yedi bin dokuz yüz seksen dolar. iki bin yirmi bir Volkswagen Tiguan Comfortline yetmiş iki bin iki yüz kilometre, yirmi beş bin dolar diyebiliriz. Burada büyük araçlar var. Bize çok büyük araç lazım değil. Burada küçükler var. Toyota Corolla.
iki bin yirmi Toyota Corolla altmış bin kilometre, yirmi bir bin yedi yüz seksen. Bu alınabilir bir araçmış. Burada iki bin yirmi dört Mazda üç Sport var. G T Turbo yirmi yedi bin beş yüz kilometrede on dört bin dokuz yüz seksen dolar. Güzel bir araba. iki bin yirmi üç Toyota Camry yirmi dokuz bin dokuz yüz kilometrede otuz yedi bin dokuz yüz seksen sekiz dolar. Güzel bir araç. Burada Hyundai Tucson var. doksan iki bin kilometrede iki bin yirmi model yirmi bin dokuz yüz seksen yedi dolar. dokuz bin dokuz yüz doksan iki bin kilometre söyledim sanırım. Kia Seltos var. iki bin yirmi iki model yirmi yetmiş iki bin kilometre yirmi üç bin dokuz yüz seksen dolar. Bu güzel bir araç. Burada bir Kia iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki model altmış bin beş yüz kilometrede yirmi üç bin dokuz yüz seksen dolar. iki bin yirmi bir model Kia Seltos E X Premium altmış dört bin dokuz yüz kilometre yirmi dört bin dokuz yüz seksen dolar. Toyota RAV dört var, iki bin yirmi bir model kırk dokuz bin sekiz yüz kilometre yirmi sekiz bin dört yüz altmış sekiz dolar. iki bin yirmi G M C Terrain kırk bir bin dokuz yüz kilometre yirmi sekiz bin dört yüz elli yedi dolar. Hyundai Tucson, Mitsubishi. Arabalar bunlar. Bronco var. Şu Bronco çok karşılaşıyoruz Bronco ile. iki bin yirmi iki Ford Bronco elli altı bin üç yüz kilometre otuz bin dokuz yüz seksen yedi dolar. Burada da bir Kia Sportage daha var. Arabalar böyle buradaki. Bir Toyota Corolla daha geldi. iki bin yirmi model. Bunun kilometresi biraz düşük. kırk iki bin kilometre. yirmi altı bin dokuz yüz seksen yedi dolar.